Bir başka noktaya geçelim isterseniz hocam. Ee, Bizans etkisi, Akdeniz, İran, Anadolu, Türklük, İslam. Baktığımızda nedir Osmanlı bu anlamda baktığımızda hangisi daha çok etkilemiş?
Osmanlı bir büyük Akdeniz İmparatorluğu'dur. Klasik imparatorlukların sonuncusudur ve yeni çağlara uymasını bilendir. Bu çok önemli bir şey. Ben Angeliki Layu'yla, ki ünlü bir Bizans tarihçisi, böyle bir nükteli atışmamız olmuştu. Aa, dedik yani onu yapacağız, bunu yapacağız, sizin gibi adamları idare edeceğiz falan Osmanlı adına. O da dedi ki ah biz de biz de falan dedi, Bizans adına konuşuyor. Aman canım sizin zamanlar kolay zamanlardı <laughs> falan dedim. Yani bu çok önemli bir şey.
Zor zamanların imparatorluğu mu?
Zor zamanların imparatorluğu, çünkü Bizans'ın, Roma'nın böyle hükmettiği, belirli bir sistemle hükmettiği barbarlar bizim zamanımızda artık millet safhasına geçen, endüstri safhasına geçen, merkezi devlet safhasına geçen e, milletler, bunlarla boğuşmak zorundasın. Hükmün altına aldığı insanlar vahadaki şeyler değil. E, mazide kilisesi olmuş, edebi dili olmuş, bürokrasisi olmuş insanlar değil mi? E, milletler. E, dolayısıyla e, bu imparatorluğu ayakta tutmak için o klasik imparatorlukların vasıfları yanında başka bazı müesseseler gerekli. Onun için bu çok önemli bir devlet. Çok önemli bir devlet ve burada kesinlikle bir bürokrasi geleneği, bir ordu geleneği var. En önemli şey bu.
İki gelenek.
Evet ve bugünkü Türkiye'nin İslam dünyasında siz istediğiniz kadar beğenmeyin, bürokrasi geleneğine ve sağlam bir orduya sahip olan tek devlet olduğunu da hiç kimse aklından çıkarmaması gerekir.
Bu da Osmanlı'dan mı tevarüs?
Bu çok önemli. Yani herhalde bu gibi şeyler otuz senenin içinde olmuyor, değil mi? Ee, sormak bile şey bunu işte milletin şeysi, Osmanlı değil bu. Milletin bin yıllık özelliği. Ee, Türk nedir dediğin zaman budur yani. Çok önemli bir şey.
İki geleneği var. Bürokrasi, ordu.
İlk bir bürokrasi ve ordu, bunun üzerinde oturur bu. O isterse bugün çöküyor olabilir, Ankara bürokrasisinden şikayet edebilirsiniz, işte cahiller girdi diyebilirsiniz falan. Belirli kurallar hep ayaktadır ve durur. İstediğin kadar torpil işlesin, bir takım kritik noktalara imtihanla girenler girerler. Yani e, nepotizm bile onların arasında döner hiç değilse. Bu önemli bir şeydir. E, hiç kimse otuz yaşını geçtikten sonra hariciyeye giremez. Ve imtihanı kazanamayan hariciye memuru olamaz.
Ee, hiç kimse efendime söyleyeyim otuz yaşını geçtikten sonra maliye müfettişi olamaz, hesap uzmanı olamaz, kaymakam olamaz, bilmem ne falan giremez. Mümkün değildir bu.
Ne kadar torpilli olursa olsun.
Bunlar üzerinde hiç efendim yani yargıç olmak için belirli vasıflara sahip olacaksınız. Askerlikte bu daha sık sıkı kurallara tabidir. Ee, buralarda işte imtihan sistemi işler. Ve bazı yerlerdeki imtihan sistemini kapılar yıkılsa hiçbir şekilde etkileyemezsin. Bu çok açık bir şeydir. Bu memlekette reisi cumhur çocuklarının alınmadıkları imtihanlar vardır. Kalır yani. İkincisini kazanmıştır. Ve o işe de çok ehil olduğu da görülmüştür o arkadaşın ama düşününüz birincisinde bu işlememiştir. Bunun üzerinde ısrarla durulur. Mesela muhteşem bir Ö S Y M sistemi vardır. Bundan ileri gelir. Bu tabii şimdi maalesef darbe yiyor. Bunun üzerinde ısrarla durmamız gerekir e, falan.
Evet.